Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin babası Ilhan Bey'den çok üzüntülü bir paylaşım geldi. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci'nin abisi vefat etmiş arkadaşlar. Babası bugün onun fotoğraflarını paylaşmış ve sensiz geçen 8 yıl diye bir paylaşım yapmış ve fotoğrafların yüzünde unutmadık diye bir yorumda yazmış arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Ilhan Bey'in hem karısı hem de oğlu vefat etmiş. Oğlunun ölümünden sonra karısı yani Gökberk Demirci'nin annesi o hasrete dayanamamış, hastalanmış ve vefat etmiştir arkadaşlar. Biz de Allah'tan sabır diliyoruz Gökberk Demirci ve onun babası Ilhan Bey'e. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar, görüşürüz.